Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını ve başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin Erzurum Kongresi'nde konuştu. CHP'yi Suriye konusunda öz eleştiri yapmadığı için eleştiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, 13 yıllık sürenin ardından Türkiye'nin Suriye konusunda doğru politika yürüttüğünün bir kez daha anlaşıldığını söyledi.
Ne CHP'nin eski genel başkanı ne de Sayın Özel Suriye krizi ve sığınmacılar meselesinde bir öz eleştiri yapmıyor. Haklarına girdikleri insanlardan helallik dilemiyor. Son ana kadar neden Esed denilen zalimin reklamını yaptıklarını, neden Esed'den medet umduklarını millete izah edemiyorlar. Suriyeli kardeşlerimizin Türk bayraklarıyla zaferlerini kutlamasından niçin rahatsız olduklarını söylemiyorlar. CHP yönetiminin Baas diktatörlüğüne bu kadar sempati beslemesinin sebebi nedir? Açıkçası milletimiz gibi biz de merak ediyoruz. Ne oldu Baas düşünce? CHP'nin hayalleri de mi suya düştü? Baas kaybedince otomatik olarak CHP de mi kaybetmiş oldu? Rahatsızlıkları nedir? Bunu açıklığa ve açığa kavuşturmalılar. Sayın Özel, önceki gün sığınmacılarla ilgili yanlış mantık yürütmeyle de olsa ilk defa doğru bir cümle kurdu. Sığınmacıların savaş yorgunu bir ülkeye dönüşlerinin zaman alacağını dolaylı bir şekilde ikrar etti. Tabii Sayın Özel'in bunu bize değil, hala mülteci düşmanlığı yapan kendi belediye başkanlarına söylemesi gerekir. Sayın Özel bu tespitini Esed'in ölüm kamplarını gördüğü halde Suriyeli mazlumlara nefret kusan belediye başkanlarıyla paylaşmalıdır.
Bunu yapmadıktan sonra sehven de olsa söylediği doğru sözlerin hiçbir kıymeti olmaz. Burada şunu açık ve net ifade etmek durumundayım. Muhalefetin kışkırtmalarına rağmen Suriye krizinde ne kadar isabetli davrandığımızı hamdolsun bugün daha iyi görüyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Milli İrade Buluşmaları programında konuştu. Gündemine yeni anayasa çalışmasını aldı. Artık anayasa meselesini topyekün milletin meselesi haline getirmenin zamanı gelmiştir dedi.
Türkiye'nin özellikle içinde bulunduğumuz dönemde niçin yeni bir anayasaya ihtiyacı var ve bu anayasa nasıl yapılmalıdır, temel çerçevesi ne olmalıdır konularında hepimizin herhalde ortak olarak benimseyebileceği bazı meseleleri gündemimize getirmek isterim. Öncelikle Türkiye yüzyılı olarak isimlendirdiğimiz, yani Cumhuriyet'in ikinci asrının sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı olmasını istediğimiz bu dönemde Türkiye içeride bütün eksikliklerini tamamlayarak, hele hele çevremizin her geçen gün bambaşka yeni gelişmelere gebe olduğu, sürekli çatışmaların, gerilimlerin, istikrarsızlıkların, hatta giderek şiddeti artan kaosların ve krizlerin olduğu bir ortamda Türkiye'nin kendi iç cephesini tahkim etmek mecburiyeti vardır. Bunun için tam manasıyla devlet millet kaynaşmasını sağlayacak, toplumun bütün kesimlerinin kendisini içinde gördüğü ve herkesin özgür ve eşit yurttaşları olarak varlığını gösterdiği bir Türkiye'nin inşası herhalde en temel önceliklerimizden birisidir. Bunun için Türkiye'de yeni bir anayasanın yapılmasına ihtiyaç olduğu, hem dönemin şartları hem Türkiye'nin önümüzdeki döneme ilişkin hedefleri bakımından, yani Türkiye yüzyılı, onu da bir cümleyle özetliyoruz, sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye. Çünkü artık Türkiye'de bu anlamda bir güçlü bir anayasal reform ihtiyacı herkes tarafından hissediliyor. Ümit ediyorum ki Türkiye'nin reform süreçlerine de katkıda bulunacak ekonomik siyasal reform sürecinin önemli bir kaldıracı olarak yeni anayasa sürecini tamamlayabiliriz. Devlet millet kaynaşmasını sağlamak için, Türkiye'nin iç kalesini güçlendirmek için bir anayasa çalışmasına ihtiyaç vardır.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlıklarına bağlı kuruluşların 2025 yılı bütçe görüşmesinde söz alarak ordunun ihtiyaçlarını dile getirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde plan ve bütçe görüşmeleri devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlıklarına bağlı kuruluşların 2025 yılı bütçesi görüşüldü. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk de plan ve bütçe görüşmelerine katılarak söz aldı. Ordu'nun turizmi ve 2018 yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ordu'ya söz verdiği spor salonunun 2025 yılı yatırım programına dahil edilmesi isteğinde bulundu.
Son yıllarda ülkemizin turizm gelirlerinin artmış olmasından büyük mutluluk duyuyorum. Bu konuda emeği geçen başta Sayın Bakanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Ordu Arkeoloji Müzesi'nin 2025 yatırım programına alınmasını talep ediyoruz. Yine Ünye Kültür Merkezimizin 2025 yılı içinde bitirileceğine inanıyoruz. Sayın Bakanım, bildiğiniz gibi 2018 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın ilimize 5000 kişilik kapalı spor salonu sözü vardı. Kapalı spor salonumuzun 2025 yılı yatırım programına alınmasını talep ediyoruz. Ayrıca Ordu Üniversitemizin 20 binin üzerinde öğrencisi bulunmaktadır. İlimizde erkek öğrencilerimizin yurt açığı vardır. 2025 yılında bu ihtiyacın giderileceğine inanıyorum. Savunma sanayinde yerlilik oranının %80'lere çıkmış olması ülkemiz için sevindirici bir gelişmedir. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Savunma sanayimizle gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Partisi'nin Ordu İl Başkanlığı binasının açılışı için geldiği Ordu'da Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen Ordu buluşmasında Ordularla bir araya geldi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Ordu'da. Dervişoğlu Ordu buluşması kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda kendisini bekleyen Ordulu vatandaşlarla buluştu. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu ise Ordu buluşması programında asgari ücret beklentilerinin 2025 yılı ortasına kadar 28.000 TL olduğunu söyledi.
Asgari ücret belirlemesiyle alakalı olarak eğer 28 bin liranın altında bir asgari ücret belirlemesi söz konusu olursa enflasyon karşısında inim inim inlemek durumuna getirecektir.
Genel Başkan Dervişoğlu fındık fiyatı hakkında da açıklamalar yaptı.
Zaten yeteri kadar yüksek miktarda girdi maliyeti var. İlacın fiyatı belli, gübrenin fiyatı belli, yevmiyenin ne olduğu belli. Dolayısıyla fındık fiyatlarının da en az 170 liradan aşağı olmaması gerektiği hususunda geçmişte hükümeti uyarmıştık.
Dervişoğlu Ordulara da seslenerek size sizin iktidarınızı da vaat ediyorum dedi.
Ben size Sizin iktidarınızı vaat ediyorum. Sizin arzuladığınız bir düzeni vaat ediyorum.
Dervişoğlu'nun ordulara hitabının ardından program İYİ Parti Ordu İl Başkanlığı binasının açılış töreniyle devam etti.
Sizlerin adına arkadaşlarımızla birlikte hizmet binamızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Ordu'da orta ve yüksek kesimlerde kar yağışı etkili oldu. Bazı bölgelerde kar kalınlığı yarım metreye ulaştı. Pazar günü fırtına beklenen Ordu'da hafta başında sahil kesimlerde yağmur, diğer kesimlerde ise kar yağışının devam etmesi bekleniyor. Ordu'da soğuk ve yağışlı hava etkili oluyor. Orta ve yüksek kesimler cuma günü başlayan kar yağışının ardından beyaza büründü. Yer yer kar kalınlığı yarım metreye ulaştı. Meteorolojinin tahminlerine göre Ordu'da soğuklar etkisini hissettirmeye devam edecek. Pazar günü fırtınanın beklendiği Ordu'da pazartesi günü orta ve yüksek kesimlerde yeniden kar yağışı etkili olacak. Sahil kesimlerde ise yağmurlu havanın hakim olması bekleniyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi Cuma akşam saatlerinden itibaren yağmaya başlayan ve yüksek rakımlı ilçelerde etkisini gösteren kar yağışı sonrası halkın ulaşımda mağduriyet yaşamaması adına yoğun mesai harcadı. Büyükşehir'in karla mücadelesi sürüyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi Cuma akşam saatlerinden itibaren yağmaya başlayan ve yüksek rakımlı ilçelerde etkisini gösteren kar yağışı sonrası halkın ulaşımda mağduriyet yaşamaması adına yoğun mesai harcadı. Yer yer yaklaşık 50 santimetreyi bulan kar yağışı sonrası seferberlik başlatan ekipler gece boyunca 992 kilometre yolu ulaşıma açtı. 324 araç ve iş makinesi, 615 personelle 19 ilçede vatandaşların mağduriyet yaşamaması için 7/24 çalışan ekipler 12 hasta ve 4 cenazenin bulunduğu mahalle ve grup yollarına da müdahale etti. Ekiplerin yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle kapanan yollara müdahalesi sürerken hava sıcaklığının hissedilir derecede azalmasıyla birlikte oluşması muhtemel buzlanmalara karşı da tuzlama çalışmalarına ağırlık verildi. Ordu'da aralıklarla devam eden yağmur hava sıcaklığının düşmesiyle yerini kara bıraktı. Altınordu ilçesinde kentin turistik alanlarından 530 rakımlı Boztepe'ye de yağış sonrasında kar göründü.
Bırak hadi oğlum.
Ordu'da kar yağışı etkili oldu. İl genelinde aralıklarla devam eden yağmur hava sıcaklığının düşmesiyle yerini kara bıraktı. İlçelerde etkili olan kar yağışı Altınordu merkeze kadar geldi. Altınordu ilçesinde kentin turistik alanlarından 530 rakımlı Boztepe'de yağış sonrasında karla kaplandı.
Evet, kar yağışını görünce bize güzel bir anı olsun. Gecenin bu saatinde çıktık. Eşimle beraber güzel resimler yakalamak için falan. Eğleniyoruz öyle güzel.
Boztepe'ye gelenler karın tadını çıkardı, manzara eşliğinde hatıra fotoğrafı çektirdi.
Ordu'ya ilk kar yağışımızı şu an gerçekleştik ve ilk defa Boztepe'ye geldik ilk kar yağışımızla. Arkadaşlarımla birlikteyim. Çok mutluyuz şu an, eğleniyoruz. Fotoğraf falan çekiniyoruz. Çok zevkli geçiyor.
Altınordu'nun yüksek kesimlerinin yanı sıra birçok ilçede de kar etkisini sürdürüyor.
Hadi bakayım.
Kış aylarının gelmesiyle özellikle yüksek kesimlerde soba kullanımı artarken uzmanlar karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı vatandaşları uyardı. Kış aylarının gelmesiyle özellikle yüksek kesimlerde soba kullanımı artarken uzmanlar karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı vatandaşları uyardı.
Bir kere şu bir kural olsun. Vatandaşlarımız bu kuralı hiç unutmasınlar. Gece uyurken soba yanmamalı.
Karbonmonoksit gazı renksiz, kokusuz ve tatsız bir gaz olduğundan fark edilmesi zor ve tehlikeli. Zehirlenme durumundaysa baş dönmesi, bulantı, baş ağrısı ve bilinç kaybı gibi belirtiler görülebiliyor.
Vatandaşlar sobayı yakıyorlar, tatlı bir uykuyla uyuyorlar ve maalesef ters esen bir rüzgarla eğer baca temizliği de yapılmamışsa karbon monoksit zehirlenmesine maruz kalıyorlar ki bu kokusuz, renksiz bir gazdır. Ölücü sonuçları doğurabilen bir gazdır.
Uzman Doktor Ali Coşkun zehirlenme tehlikesine karşı alınacak önlemleri de şöyle anlattı.
Kişilerin mutlaka sobayı söndüğünden emin olup ondan sonra uyumaları lazım. Ve pencereyi sık sık saatte 15 dakika, bir saatte 15 dakika havalandırıp odanın temiz havasını, temiz havayla dolmasını sağlamaları lazım. Mutlaka herkesin, hala geç değil, soba baca temizliklerini yapmaları lazım.
Öte yandan uzman Doktor Ali Coşkun garajlarda da karbonmonoksit gazının olabileceğinin altını çizdi.
Bir de sadece şeyde olmaz, evlerde olmaz. Özellikle kapalı otoparklarda, orada çalışan egzozlardan çıkan gazlar da bizim için aynı derecede tehlikelidir. Kapalı otoparklarda fazla zaman geçirilmemek lazım.
AK Parti Altınordu Kadın Kolları 4. olan kongresini gerçekleştirdi. Tek listeyle gidilen seçimde Başkan Bilgi Kotan güven tazeledi.
Şöyle havada dalgalandığını görelim.
AK Parti Altınordu İlçe Kadın Kolları 4. olan kongresini gerçekleştirdi. AK Parti Ordu İl Başkanlığı Konferans Salonu'nda düzenlenen kongreye il ve ilçe teşkilatları, kadın kolları üyeleri ve partililer katıldı. Divan üyeleri yerini aldıktan sonra açılış konuşmasını AK Parti Altınordu İlçe Kadın Kolları Başkanı Bilgi Kotan gerçekleştirdi.
2015 yılında gönüllü olarak adanmış olduğum AK Partimiz 2019 yılında bu yana yürüdüğüm Altınordu Kadın Kolları İlçe Başkanlığı görevimin bu yeni dönemde sizlerin desteği ile ilk günkü aşk ve heyecan ile dördüncü olan kongremizi partimizin geleceği emin adımlarla yürümesini sağlayacağız.
Ardından protokol üyeleri de kongreye dair temennilerini ilettiler.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sözleriyle kadını yok sayan bir zihniyetin toplumun potansiyelinin yarısını yok saymış şiarıyla bugün 22 yıllık AK Parti iktidarında teşkilatçılık serüveninde kadınlarımız her zaman ön planda olmuştur, olmaya da devam edecektir.
Bugün burada partimizin kutlu davasına hizmet etme sorumluluğunu üstlenmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum. Tüm genel merkez yönetimine bizlerden desteklerini hiç esirgemediği için AK Parti İl Başkanımız Selman Altaş ve il teşkilatımıza şükranlarımı sunuyorum.
Çok güzel, mutlu bir tablo var. Son derece burada böyle bir birlikteliği görünce insanın heyecanlanmaması mümkün değil. Benim yaşım burada birçoğunuzdan fazla ama heyecanım hiç tükenmedi. Rabbim bu üzerimizdeki heyecanı hiç eksik etmesin.
Kadınlar siyaset yapmak için evden çıktıklarında arkalarında eş, çocuk, anne baba bırakırlar. Dışarıda siyaset yaparken evdeki o görevlerini de yapmaya devam ederler. O yüzden beyefendilerimize göre birazcık daha bu yolu zor yürürler. İşte bu yolda karşılarına çıkan engelleri kolaylaştırdıkları için beyefendilerimize teşekkür ediyorum. Birkaç konuşmamızda da geçti. AK Parti'nin üye sayısı, kadın kollarımızda 5,5 milyonu aşan üye sayısıyla sadece Türkiye'nin değil dünyanın da en büyük sivil toplum kuruluşu. Buna sadece istatistik gözüyle bakmamız çok büyük haksızlık olur.
Kadın kolları biz teşkilatlar bir mutfak olarak görüyoruz. Yani gastronominin, siyasi gastronominin işlendiği yer teşkilatlardır. Teşkilatlar içerisinde ne mutfaksa mutfağın da gastrologu, mutfağın da kraliçesi kadındır.
Tek listeyle gidilen seçimde Başkan Bilgi Kotan güven tazeledi.
Fatsa ilçesinde etkili olan sağanak yağışlar trafikte de olumsuzlukları beraberinde getirdi. İlçenin Mustafa Kemal Paşa mahallesinde kaygan zemin nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybeden motokurye kaza yaptı. Kazada kurye yaralandı. Fatsa'da trafik kazası. Etkili olan yağışlı hava trafikte kazaları da beraberinde getirdi. İlçenin Mustafa Kemal Paşa mahallesinde seyir halinde olan motokurye motosikletin direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kuryenin motorun direksiyon hakimiyetini kaybetmesi ise kaygan yolda kazayı da kaçınılmaz kıldı. Kazayı gören mahalle sakinleri ve esnaflar kazayı sağlık ekiplerine bildirdi. Yaralıya sağlık ekipleri tarafından ilk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra yaralı hastaneye kaldırıldı. Yaralı kuryenin son durumununsa iyi olduğu bildirildi. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü 19 ilçede tarımsal üretim planlamasını ve yeni tarımsal destekleme modelini anlatmak için üreticilerle buluşmaya devam ediyor. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü 19 ilçede üreticilerle buluşmaya devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tarımsal üretim planlaması ve yeni tarımsal destekleme modelinin üreticilere anlatılması adına il ve ilçe tarım müdürlüğü ekipleri sahada aktif rol oynuyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yeni tarımsal destekleme modeliyle üreticileri tarıma teşvik etmek amaçlanıyor. Yeni destekleme modeliyle birlikte tarımda ilk kez 3 yıllık destekleme modellemesine geçildi. Ekipler de yeni desteklerin vatandaşlara aktarılması ve bu desteklerden nasıl faydalanabileceğini anlatmak üzere üreticilerle bir araya geliyor. 13 Aralık Cuma günü Ordu'nun 19 ilçesinde il ve ilçe tarım müdürlükleri tarafından bilgilendirme toplantıları gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen toplantılar kapsamında 19 ilçenin 44 mahallesinde toplam 906 üreticiye ulaşıldı. İl ve ilçe tarım müdürlükleri tarafından toplantıların düzenli şekilde devam ederek üreticilere ulaşılmak sürdürülecek. Fatsa Belediyesi tarafından ilçenin tarihi ve kültürel izlerinin gün yüzüne çıkarılması adına Antik Bolaman Kenti kazıları konulu konferans gerçekleştirildi. Fatsa Belediyesi 2024 yılı kültür ve sanat etkinlikleri kapsamında Fatsa'nın tarihi ve kültürel zenginliklerini tanıtmak amacıyla düzenlenen konferanslar serisinin ilk bölümünü gerçekleştirdi. Antik Bolaman Kenti kazıları konulu konferans yoğun bir katılımla gerçekleşti. Konferansın açılış konuşmasını yapan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, Fatsa'nın tarihini aydınlatma noktasında birçok organizasyona ev sahipliği yaptıklarını belirtti.
Fatsa'mızın tarihi gerçekten bu şehirde yaşayan insanların bilmediği kadar eskiye gidiyor. Birazdan da hocalarımız özellikle Kurtuluş'taki Bolaman'daki bu kazıyla ilgili detaylı bilgiler verecek. Aynı zamanda da Fatsa'mızın tarihiyle ilgili de inşallah kısa özet bilgiler geçeceklerdir. Ben bu kıymetli çalışmalardaki her biri ayrı ayrı eserleşmiş çalışmalar. Bu kıymetli çalışmalarda emek veren tüm hocalarımıza Fatsalılar adına, Fatsalı hemşehrilerim adına ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.
Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Mehmet Ender Sönmez, asgari ücret belirlenirken devletin de fedakarlık yapması gerektiğini söyledi. SGK primlerinde destek sağlanmalı dedi. Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Mehmet Ender Sönmez, asgari ücret belirleme süreciyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Sönmez, işverenlerin üzerindeki mali yükün hafifletilmesi için devletin de elini taşın altına koyması gerektiğini belirtti.
Burada devletimize de çok büyük bir görev düşmektedir. İş dünyası gerekli fedakarlıkları bu zamana kadar yaptı. Yine yapacaktır eminiz ki. Ama eğer ki devlet olarak sosyal güvenlik primlerinde bazı destekler de sağlanır ise işverene maliyet yükü çok fazla yüklenmeden asgari ücretli hak ettiği gelecekteki satın alma güçlerini elde edebilecektir.
Sönmez, asgari ücretin hem çalışanları hem de işverenleri memnun edecek bir seviyede belirlenmesi elbette önemli. Ancak bu süreçte işverenlerin üzerindeki SGK prim yükü göz önüne alınmalıdır dedi.
2025'te enflasyon oranı %25 dolaylarında hedeflenmekte. Bu oranı esas olarak bir artış düşünüldüğünde asgari ücretle 2025'e kesinlikle maddi açıdan mağlup başlayacaktır. Çünkü 2024 yılında enflasyona karşı eriyen ücretleriyle ilgili hiçbir düzelme söz konusu olmamış olacaktır.
Sönmez, özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin mevcut ekonomik koşullarda büyük zorluklarla mücadele ettiğini vurgulayarak asgari ücretin yalnızca bir rakamdan ibaret olmadığını, bunun çalışanların geçim standardını belirlemenin yanı sıra iş dünyasının da ekonomik gücünü etkilediğini hatırlattı. Tüm tarafların sorumluluk alması gerektiğini söyledi.
Gerekli tedbirler de alınarak, gerekli aksiyonlar da uygulanarak asgari ücretlinin 2025 yılında öncelikle zorunlu ihtiyaçlarını karşılayabildiği, tekrar bu edinimlerini kolaylıkla gerçekleştirebildiği bir yıl olsun. Zorunlu ihtiyaçlar gıda, giyim, yiyecek, içecek, Çocukları eğer okuldaysa eğitim ücretleri, bunların rahatlıkla karşılanabildiği bir yıl haline gelmesi umudumuz 2025 yılı için. Ve inşallah 2025 yılında da bu satın alma güçleri tekrar edinilir ise asgari ücretli daha önceki yıllarda olduğu gibi bazı yatırımlarını da hatta yatırımda dememek lazım. Bir araba ihtiyaç, bir ev barınma için ihtiyaç, bu ihtiyaçların da karşılayabileceği satın alma güçlerini tekrar elde etsinler.
Altınordu'da yeni avukatlık bürosunun açılışı gerçekleştirildi. Ümit Arya Gümüşkaya'ya ait avukatlık bürosunun açılışına Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel, Baro Başkanı Avukat Birsen Uçar da katıldı. Altınordu ilçesinde Ümit Arya Gümüşkaya'ya ait avukatlık bürosunun açılışı gerçekleştirildi. Açılış için gerçekleştirilen programa Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel, Baro Başkanı Avukat Birsen Uçar ve davetliler katıldı. Protokol üyeleri açılışta konuşma gerçekleştirdi.
Bizler hukukun üstünlüğü için mücadele eden bağımsız yargının savunucularıyız. Meslektaşıma çıkmış olduğu bu yolda hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yolu açık olsun, her şey gönlünce olsun.
Gerçekten serin bir gün, soğuk demiyorum, serin bir gün ama sıcak bir ortam ve çok güzel bir katılım görüyorum. Çok güzel insanlarla beraber, hanımefendi ve beyefendilere. Umarım kızımızın bugünkü bu açılışını şölene çevirmiş durumdasın bu soğuğa rağmen.
Ardından kurdele kesimiyle avukatlık bürosu hizmete girdi.
İyi ki yanımdasınız. Bugün onurlu ve gururluyum. Hukukçu etiğine uygun bir şekilde çalışmalarımı yürüteceğim bu ofisin açılışında yanımda olduğunuz için gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet sevgili izleyenler, bu haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte gündeme ilişkin haberlerle karşınızda olacağız. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları.